Burası Budapeşte'nin en can alıcı meydanı, Derek Meydanı. Tren, otobüs ve hatta ve hatta bakın görüyorsunuz havaalanı e, yüz E. Bunu tavsiye ediyorum. Buradan geçiyor. Budapeşte yüz E. Buradan binebilirsiniz. <laughs> Ot içiyorlardı. Kokuya boğdu beni. Şöyle eşekler. Budapeşte'nin içerisine doğru şöyle bir su gibi akıp gidiyoruz arkadaşlar. Çok harika yerler var. Gece hayatı çok renkli. Zannedersem benim kanımca yani bir ayağın İstanbul'da, Türkiye'desin, bir ayağın Avrupa'da. Tam ortadasın. Boşuna Orta Avrupa dememişler buraya. Hiçbir yabancılık çekmiyorsun. Her tarafta Türk var. Yolda konuşanlardan Türk. Resim çektiriyorsun. Direkt Türkçe. Köprüye karşı bir resmimi çeker misin diyor. Tabii abi diyor. Aa sen de Türk müsün diye sormuyor. Marketler bu Almanya'nın Aldi ve Lidl. Yunanistan'da vardı, Portekiz, Portekiz'de varmış, İspanya'da vardı. Maça baktım. Evet, gayet güzel hareketli sokakları var. Şöyle bir saniye maçı bir göreyim bakayım kimin maçı bu. Real Madrid, Manchester City olabilir, bilemiyorum. Arkadaşlar bu cadde de çok güzelmiş. İleride direkt meydana gidiyor. Bu zincir köprünün olduğu yer masaj. No masaj. Tay masajı. Aa, foto, bir dakika. Budapeşte'de Tay masajı. Tamam, thank you. otuz euroya Tay masajı yaptırabiliyorsunuz Budapeşte'de. Hepsi de gülümsüyor bunlar arkadaşlar. Mutlu son masajları ha. Anladınız mı? Mutlu son.
Meraklılar için. Gece ve gündüz. Gecesi daha hareketli zannedersem. Evet. Çıkıp çıkıp gelin, koşup koşup gelin, vizenizi alın, gelin. Hop böyle. Bir zamanlar İstanbul'da bu Büyükşehir Belediyesi Ikarus marka otobüsleri almışlardı. Onların yerine artık Mercedes otobüsler var. Ikarus markada Macaristan, Budapeşte'den gelme otobüslerdi. Macar otobüsleri. Hungary. Hani bu körüklü giderken bas bas bağıran otobüsler. Ya işte nereden nereye geldik. Gördüğünüz üzere. Maalesef. İki tane bayan yolda rahatça yürüyebiliyor. Ne pandik atan var, ne sözlü sataşma var, ne taciz var. Hiçbir şey yok. Çünkü burası Avrupa Birliği ülkesi. İki tane arkamdan geliyor. Maalesef durum bu şekilde. Pandik yok, rahatsız etme yok. Hiçbir şey yok. Yine özgürlükler ülkesinin bir tanesindeyiz. Hadi görüşürüz. Abi bu ne biçim gemi böyle ya? Uzun, perdeli merdeli, yemekli, yataklı. Rüya tatili yapıyorlar bununla galiba. Rüya tatili. Çünkü restoran, bar görünüyor ışıklarda ve odalar var. Yataklı odalar. Bu demir köprü de harika. Budapeşte ışıl ışıl, ileride zincir köprüye kadar gideceğim. Harika bir yer, muhteşem ve olağanüstü. Bakın şimdi demir köprüyü elleyeceğim. Hop. İşte hareket. İşte hareket bu. Demir köprü.
Budapeşte ışıl ışıl arkadaşlar. Bakın burada da Tuna Nehri'ni görüyorsunuz. İçerisinde gemilerin, turist teknelerinin, taşımacının ön planda olduğunu. Şurası Tabya. Burası kale. Bildiğim kadarıyla. Bu zaten demir köprü. Hatta kalenin orada asma kilitli köprü olacak. Kilit köprü. Bu yukarısı Aşıklar Tepesi diye geçtiğini zannediyorum. O diğer köprünün ismini bilmiyorum. Bilmediğim için yalan da söylemem. Demir köprü adını anlaşılacağı üzere demir. İyi. Baştan sona kadar yürüyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Bildiğin demir, evet. Sanki bizim İstanbul Boğaz Köprüsü'ne benzetmişler ama çok tarihi bir köprü. Eskilerin bir köprüsü. Harika bir yer. Gerek manzarasıyla gerek güzelliğiyle Budapeşte. Beni şimdiden büyüledi diyebilirim. İleride tekrar ve tekrar geleceğim. Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Ve bu ülke Avrupa Birliği'nde. Çok sayıda Türk var. Sokaklar Türk. Eğlence merkezleri Türk dolu ve bir dünya Türk dönercisi var. Çoğu da hep İstanbul. İstanbul, İstanbul, Türkiye. Tuna Nehri. Ve Avrupa Birliği ülkesi burası da. Bu köprüyü yürümeliyim. Baştan sona kadar yürümeliyim.